Sedat ortası yaptı, kale sahası içi bir vuruş, kaleci, ikinci pozisyon gol! Muğlaspor kaptanıyla gülüyor bu kez. Maçın yıldızlarından biriydi Muğlaspor'un savunma oyuncusu Sırat Yeşilördek. Bu kez golü de atıyor. Farkı ikiye çıkarıyor. Dakika yetmiş iki. İlk yarıda sağ stoper olarak müthiş bir performans ortaya koydu. İkinci yarıda savunmanın sağına geçti. Ve şimdi geldi, köşe vuruşunda topu ağlarla buluşturdu. İlk vuruşunda kaleci Olcay başarılı. İkinci vuruşta Olcay'ın da yapabilecek bir şeyi kalmadı. Eskişehirspor sıfır, Muğlaspor iki.